Kahramanmaraş'ta ticaretin canlanması ve esnafın faaliyetlerini sürdürmesi noktasında geçici çarşılar oluşturmaya devam ediyor. Bu çerçevede Trabzon Caddesi'nde dünyanın en saçma binası olarak bilinen ve daha sonra yıkılan binanın yerine inşa edilen yirmi iki iş yerinden oluşan Samsun Çarşısı'nda alt ve üst yapı çalışmalarının ardından iş yerlerinin de kurulumu da tamamlandı. Gerçekleştirilecek kura çekimiyle çarşıda hak sahibi olan esnafların belirlenmesinin ardından bölgede ticari faaliyetler başlayacak.
Yapıp da emeği geçen ve katkısı olan Samsun Belediyesi artık diğer bizim, yani kısaca devletimizden Allah razı olsun.
Bence daha güzel olmuş. Çünkü ucube bir görüntüsü vardı, iğrenç bir görüntü vardı. Bu binanın yani Maraş'a hiç yakışmıyordu zaten de. Şimdi daha güzel olmuş. Burası en azından bir canlılık olacak. Burası çünkü çok hareketli bir yerdi burası. Trabzon Caddesi burası. Kahramanmaraş'ın merkeziydi. En işlek caddesiydi. E şimdi öbür taraflar yıkılınca burada en azından bir oraya destek amaçlı bir canlılık getirmiş. Daha güzel olmuş. Samsun galiba öncülük yapmış buraya. Onlar yaptırmış. E bence güzel bir şey olmuş. Teşekkür ederiz yani.